Sevgili Fenerbahçeliler, değerli futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Fenerbahçe'nin teknik direktör adaylığını analiz ettiğimiz serimizin 4. bölümünde adı Fenerbahçe ile anılan Portekiz teknik direktör Andre Villas Boas konuşacağız. Portekiz teknik adamın kariyeri, Jose Mourinho ile ilişkisi, teknik direktör olarak oyun sistemi ve Fenerbahçe'nin başına geçerse takıma olası katkılarını birlikte değerlendireceğiz. Hazırsanız Andre Villas Boas dosyasını açıyoruz. 17 Ekim 1977 tarihinde Oporto'da dünyaya gelen Andre Villas Boas teknik adamlık kariyerine Akademika'da start verdi. Başarılı teknik adam daha sonra Porto, Chelsea, Tottenham, Zenit, Şangay ve Marsilya'yı çalıştırdı. Teknik direktörlük kariyerindeki en yüksek puan ortalamasını Porto'da tutturan Villas Boas, 58 karşılaşmada görev yaptığı Portekiz devinde 2.62'lik bir puan ortalaması yakaladı. En fazla maça Zenit'in başına çıkan deneyimli teknik adam 100 maç barajını aştığı Rus ekibinde 101 karşılaşmada görev yaparken 2.08 puan ortalaması tutturdu. Porto, Chelsea ve Inter'de farklı dönemlerde scout olarak görev yapan Portekiz teknik adam, teknik direktörlük kariyerinde 7 kupa kaldırdı. Bir Portekiz Ligi şampiyonluğu, bir Portekiz Kupası şampiyonluğu, bir Rusya Ligi şampiyonluğu, bir Rusya Kupası şampiyonluğu, bir Rusya Süper Kupa şampiyonluğu, bir UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu ve bir Portekiz Süper Kupa şampiyonluğu yaşadı. Andre Villas Boas'ın kariyerinde iki teknik adam, Bobby Robson ve Jose Mourinho'nun büyük etkisi var. Ancak öncesinde bu bölüme kısa bir anekdotla başlamak istiyorum. İki kez Milan'ın teknik direktörünü yapmış olan Arrigo Sacchi'ye alaycı bir ifadeyle sormuş gazetecinin biri. Sizce iyi bir teknik direktör olmak için futbolculuktan gelmiş olmak önemli mi? Kariyerinde hiç profesyonel futbol oynamamış, hatta ilk takımı Baracca Luga'da forma giyecek kadar yeteneği olmadığı için ancak antrenör olabilmiş 1 Nisan 1946 doğumlu İtalyan teknik direktör gülümseyerek cevap vermiş gazeteciye. İyi bir jokey olmak için ilk önce at olmak gerekmiyor. İşte bu benzetmeyi yapan Sacchi hiç de haksız değil. Boas'ın en önemli özelliklerinden biri hiç profesyonel futbol oynamamış olması. Dahası futbolda tıpkı Mourinho gibi Bobby Robson yanında öğrenmesi. Ancak Boas'ın öyküsü Mourinho'dan bile daha renkli. Henüz 16 yaşında bir çocukken o dönem Porto'yu çalıştıran İngilizlerin efsane futbol adamı Robson'la aynı apartmanda oturan Boas, Paciência'yı neden oynatmıyorsun diye 61 yaşındaki hocaya çıkışır.
Futbol tutkusu çok yüksek olan bu gencin heyecanı Bobby Robson hoşuna gider ve kendisine düşüncelerini bir rapor gibi sunmasını ister. Genç adamdan gelen mektubu çok beğenince de onu daha 17 yaşındayken Porto'nun teknik ekibine dahil eder. Evet arkadaşlar, Mourinho 2002'de Porto'nun başına geçtiğinde Villas Boas'ı da kendi ekibine dahil ediyor. Dünya bu tarihte Mourinho'nun taktik zekasını konuşurken Boas da bu rakipleri analiz eden en çarpıcı raporlar hazırlıyor. Boas rakipleri yerinde izliyor ve Mourinho'ya neler yapması gerektiğini en ince ayrıntısına kadar anlatıyor. Genç Portekizli bu işte o kadar başarılı oluyor ki Mourinho hem Chelsea'de hem de Inter'e gittiğinde ondan yine vazgeçemiyor. 2009 yılında kendi yoluna gitme kararı alan Boas, Portekiz Ligi'nde Akademika'nın başına geçerek ilk kez bir kulüp takımının teknik direktörlüğüne soyunuyor. Verdiği bir röportajda Villas Boas, Jose ile resmen çalıştığım günler hayatımın en güzel günleriydi. Birçok şey öğrenme fırsatı buldum. Onunla çalışmak sizi başka bir seviyeye çıkartıyor ifadelerini kullandığını görüyoruz. Önce adeta ona aşık oluyorsunuz. Onun gibi olmak, bildiği her şeyi bilmek ve verdiği her türlü bilgiyi almak istiyorsunuz diyen Villas Boas, sonra Jose'nin diğer yüzünü görüyorsunuz. Orada işler değişiyor ve aldatılmış gibi hissediyorsunuz. İnsanlardan en iyi performansı almak gibi inanılmaz bir becerisi var. Bazıları için iyi, bazıları için kötü sonuçlar olabiliyor. Benim için sonuç teknik direktörlük kariyerime başlamak oldu sözleriyle adeta Mourinho ile ilişkisinin iç yüzünü itiraf ettiğini görüyoruz. Peki nasıl bir teknik direktör? Andre Villas Boas saha dizilişinde 4-3-3 sistemini ve onun türevi olan 4-1-4-1 sistemini kullanan hocalardan bir tanesi. 4-3-3 ofansif bir sistem ve Villas Boas oyununu ofansif üretkenlik üzerine kurmayı hedeflemiş bir hoca. Ancak en büyük sorunu sisteme takıntılı bir yapısının olması ve sistemi oturtana kadar saha içinde net bir B planı üretemiyor olması. Benim sanırım hoca ile ilgili gördüğüm en büyük defolardan birisi de bu. Yıllar önce Avrupa futbolunun yeni A+ hocalarından birisi olacak diye düşünülürken kariyeri Tottenham sonrasında ciddi düşüşe girdi. Villas Boas takımları yüksek baskı ve tempo ile oynamayı amaçlar. Açıkçası bunu yaptığı etkin rakip analizleri sonucunda rakibin en zayıf anında en zayıf oyuncuları üzerine kurmayı amaçlıyor. Onun sistemini en iyi anlayacağımız takımlardan birinin Marsilya olduğunu düşünüyorum. Marsilya'da dörtlü savunmanın önünde Luis Gustavo'yu Ersun Yanal'ın kullandığı gibi kullanmış. Rakip atakları kesen oyuncu rolünden daha çok rakibin sahasında baskı yapan, reboundları toplayan ve oyunu ilk kuran oyuncu olarak konumlandırmıştı. Sağ ve sol kanatlardan biri oyun kurucu, diğeri gerektiğinde forveti çiftleyecek, forvet özelliklerine sahip içeri kat eden kanat oyuncularından kullanır.
Marsilya'da sol tarafta Payet, sağ tarafta Isaac Lihadji ile bu düşünceyi uzun süre sahaya yansıtmıştı. Kanat oyuncuları rakip baskısı için kilit oyunculardır. Özellikle topsuz oyunda rakibe forvet oyuncusu ve arkadan onları destekleyen orta saha oyuncuları ile ciddi pres uygular. Bu baskıyı oyunun tamamında değil de belli aralıklarda, belli bölümlerde yüksek frekansla yapmaya çalışır. O yüzdendir ki Villas Boas takımları yaratıcı takımlar değil, yüksek fizik kalite takımlarıdır ki bu zaman zaman yüksek frekansla atak yapsalar bile üretme sorunu yaşamalarına neden olur. Evet arkadaşlar, Villas Boas Fenerbahçe'ye gelirse ana sisteminin 4-3-3 olacağını ve fizik kalitesi ve devamlılığı olmayan oyunculara çok fazla şans vermeyeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Bu noktada özellikle Mesut Özil gibi oyunun tek yönlü oynayan bir oyuncuyu nasıl kullanacağı bende ciddi soru işareti yaratıyor. Tüm takımlarında merkez orta sahada devamlılığı yüksek, oyunu iki yönlü oynayan, yaratıcılığı görece düşük 2-8 ve gerilerinde Gustavo gibi baskıyı seven, tek pasla oynayan oyuncular kullanır. Fenerbahçe'de takımdan ayrılmazlarsa Ozan ve Gustavo hocanın yıldızları olur. Forvet oyuncusunda ise rakip baskıya eşlik edecek ama en önemlisi baskı sonrası alver kalitesi iyi olacak forvetler tercih eder. Serdar Dursun transferi bu açıdan bana çok anlamlı geliyor. Fenerbahçe taraftarı Bielsa'yı çok istiyordu. Villas Boas Bielsa kalitesinde olmasa da ona yakın baskı ve tempo oyununu oynatır. Ama B planı yetersizliği ve düşük yaratıcılık Fenerbahçe'de ömrünün ne kadar olabileceği sorusuyla beni baş başa bırakıyor. Evet arkadaşlar, yine bir solukta Fenerbahçe'nin teknik direktör adayları içinde ismi geçen Portekizli çalıştırıcı Andre Villas Boas konuştuk. Bakalım Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü bizim analizimizi yaptığımız isimlerden biri mi olacak? Yoksa sürpriz bir isimle mi anlaşacağız? Merakla bekliyoruz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe.